Bugün 06.10.2020 A3 Haber'in bir tweet'i. Swinger operasyonu büyüyor. Adana ve 15 ilde eş değiştirme yoluyla fuhuş operasyonu 56 gözaltı. Enteresan. Bakalım. Adana ve 15 ilde swinger yani eş değiştirme tabiri yöntemle fuhuş yaptıkları öne sürülen şebekeye yönelik operasyon düzenlendi. Gruplar halinde şehir şehir gezerek cinsel ilişkiye girdiği tespit edilen 74 çifte yönelik operasyonda 56 kişi gözaltına alındı. Abicim nasıl buluyorsunuz birbirinizi? Diyor ki işte şimdi haberde göreceksiniz, internet yoluyla buluyorlar. Ben bu haberi duyduğumdan beri arıyorum. Hangi kanalda, nerede birbirlerini buluyorlar? Bu nasıl bir operasyon? Onu bir bakalım nasıl olmuş. İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Ahlak Büro Amirliği ekipleri bir şebekenin internet üzerinden swinger yöntemiyle fuhuş yaptığı bilgisine ulaştı. Nasıl ulaşıyor ya? Biz niye ulaşamıyoruz ya? Araştırıyoruz, bakıyoruz abicim. Hani bu hikayenin detaylarını öğrenmek için bir türlü bulamıyoruz. Savcılıktan alınan izinle 6 ay boyunca şebekeyi teknik ve fiziki takibe alan polis, çoğu evli ve sevgili olan 74 çiftin şehir şehir gezerek belirli günlerde para karşılığında grup halinde ilişkiye girdiklerini tespit etti. Şüphelilerin yeni tip koronavirüs tedbirlerine uymadan toplanmaya devam ettikleri de belirtildi. Şüphelilerin adreslerinin tespit edilmesinin ardından ya bunlar şehir şehir dolaşıyorlar. <laughs> O ekibi sen nasıl adresten bulacaksın? Bir daha kimin adresinde bulacaksın? O onunla, o öbürüyle ise yani bu zor. O adreste bulmak zor ama polisimiz helal olsun bulmuş. Adana merkezli hikaye. Antalya, Mersin, Hatay, Şanlıurfa, Gaziantep, Konya, Afyon, Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya, Kars, Denizli, Burdur, Şırnak ve Edirne'de eş zamanlı 80 adrese 500 polisle şafak vakti operasyon düzenlendi. Operasyonda 56 şüpheli gözaltına alındı. Bak 500 tane polisi böyle bir mevzuya meşgul ediyorsun. Öte yandan şebekenin 44 kadını mağdur ettiği belirlenirken adreslerinde bulunamayan şüphelilerin yakalanması için çalışmaların devam ettiği öğrenildi. Evlerde arama yapan polis çok sayıda fantezi malzemesi, uyuşturucu hapı, Hint keneviri, esrar ve silah ele geçirdi. Ya bunlar şahane bir örgütlenme, şahane bir organizasyon. Kendi aralarında misafirliğe gidiyorlar. Bir de hangi gerekçeyle basılıyor bu? Yani nasıl oluyor? Siz bir araya gelemezsiniz, oturamazsınız mı? Nasıl bir sistemdir bu, çözemedik gitti. Yani şu aşamada hani doların bu kadar arttığı bir noktada insanların hangi konsantrasyonla böyle bir organizasyona giriyorlar onu da anlamakta zorlanıyoruz ama
Swinger işi bayağı bir şamata kopardı. Şimdi bununla ilgili bakalım abi, isyanlar var. Yorumcular ne diyor? Özlem Avcı. Ne anlama geldiğini bile bilmiyordum. Az önce Google'dan sordum, öğrendim. Ona bir takım yanıtlar verilmiş. Aferin, en ahlaki sensin. Plaketin. Birisi de böyle yapmış. Hani geçen günkü o bizim meşhur operasyonda yer alan kız için. Ya Swinger seviyorlar, bırakır mısınız lütfen? Ya Swinger'dan çok hoşlanıyorlar, lütfen bırakın diyen isyan eden bir kadın görüntüsü olarak bunu vermiş. Ülkede rızaya dayalı ilişkilerin suç olması, tecavüzcü ve katillerin aylardır tutuklanmamış olması neymiş? Demek ki önemli olan devletin rızasıymış. Saç kesiminizi çok beğendim. Renk de çok hoş olmuş. Saç modelinizin fotoğrafını istesem olur mu? Birisi buradan bu. <laughs> <laughs> Yukarıdakine böyle bir gönderme yapmış. Dur başka daha neler var acaba bu swinger hikayesinde? Nobody bu swinger hikayesiyle ilgili bir yorum atmış. O da şunu atmış ha. Bizim Bahadır Baruter'in meşhur bir karikatürü var. Birisi açığa düşmüş, diyor ki hey birisi karısını getirmemiş, hey açığa düşmüş herif bir swinger'da. Böyle bir ambiyans. Yiğit Can da demiş ki grup yaparken bile önce devlete soracaksın. Nietzsche, alan memnun, veren memnunsa bundan kime ne? Birine tecavüz mü etmişler ya da taciz mi? Tecavüzcüler, tacizciler dışarıda cirit atıyor. Onlara gelince bir kereden bir şey olmazmış. Timbuktu 11 ilde aynı anda swinger organizasyonu yapabilmek büyük bir şey gerektirir. İyi örgütlenmişler belli. 35 ya da biri kayıp demiş birisi, uyanmış. Çünkü swinger'da çift rakam olması lazım. 35 diyor bu. Biri kayıp ya da biri karambole geldi. <laughs> Başka biri de demiş ki aradığım yorum buydu. İhbin Superman demiş ki tek gelen kişi bendim. Hanım işten geç çıkmıştı, yoldaydı. İyi ki geç çıkmış. O gelmeden baskın yedik. Verilmiş sadakamız varmış. Ha, çok boş yapıyorsunuz hesabından bir yorum gelmiş. Eş olmak olayına çok duygu yüklü baktığım için bu durum beni çok üzdü. Niye evleniyorlar ki? Niye sorguluyorum? Hiç evlenmeyip özgürce istedikleri gibi yaşayabilirler. Bir kişi hala yatağın altında bir yerde saklanıyor. Yoksa 35 ikiye bölünemiyor diyor. Elinde hesap makinesiyle swinger hesabına dalmış bir kardeşimiz bu da. Şarampol Baba demiş ki swinger yapacak insanların geçim derdini aşmış heyecan arayan tip olması lazım. Bu resimde heyecan arayan tip olması lazım. Bu resimdekiler daha yarın ne ile karnımı doyuracağımı bilmeyen tipler. <laughs> Altından bir abi swinger nedir? <laughs> Canan Canbay da şöyle demiş. Orospuluğun adı pezevenkliğin adı swinger olmuş. Kısaca çiftlerin eşlerini cinsel birliktelik için birbirleriyle değiştirmesi olayıdır diye bilimsel bir açıklamada bulunmuş. Ama millet bayağı size ne ya falan, özgür bir ülke değil mi gibi bir halle savunuyor. Tabii ki.
Yine Bülent Mumay'ın bir tweet'i. Devletin jandarması artık ele geçirdiği ev yapımı şarapları mühimmat gibi sergilemeye başlamış. Kadehlerden TC jandarma yazsaydınız bari demiş. Böyle bir espri yapmış. Ama şimdi bak göreceğiz. Bu kaçak yapım hikayeler neden oluyor, niye oluyor? Bunu daha sonraki tweetlerin birinden bir Sayıştay raporuyla göreceğiz.
Twitter'ın aktif kullanıcılarından ve sürekli takipçilerinden Mehtap Giray bir retweet yapmış vaziyetten. Saygı duyduğumuz kuruluş, kurum, güvendiğimiz kurum yine bir operasyonu ortaya çıkarmış. Alkole gelen vergilerin ardından kaçak üretimin artması nedeniyle yerli içki piyasasının %25 daraldığını ve devletin 1.56 milyar lira ÖTV kaybına yaşadığını vurguluyor abicim. Böyle bir tweet. Şimdi insanlara sen bu vergileri dayatırsan insanlar da evlerde, immiklerde, orada burada çeşitli operasyonlarla kendi içkilerini yapıyorlar. Bu da ne oluyor? Vergiden muaf olma durumunu tanıyor insanlara ve devlet ne kadar zarar ediyor bu işten? 1.56 milyar lira. Ya oradan buradan ya bu kadar fütursuzca bir ekonomik politika uygulanabilir mi ya? Bu kadar zararlı ve bu kadar kötü ve insanların refahını bu kadar dibe batıran bir ekonomik politika nasıl uygulanıyor?
Burası Bodrum hesabı, Serdar Benli'nin bir hesabı. Yeni Çağ yazarı Uğuroğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve hükümeti Suudi Arabistan'ın ambargosuna karşı neden sessiz kalıyor? Evet, şimdi neden sessiz kalıyoruz? Aramız niye bozuldu? Arabistan'ın düşmanı kim abicim? Kuveyt, sen onun da kankasın. Oradan kaybedeceğin parayı oradan telafi edeceğini düşünüyorsun. Galiba hani Kanal İstanbul'du bu Yalova'daki büyük villalar millalar. Ama Arabistan'ın gücü mü, Katar'ın gücü mü? Pardon, demin Kuveyt dedim. Bu ikisinin arasında bir yazı turu atılsa ne olacak? Yıllık 6,5 milyar dolarlık ticaret hacmimiz varmış bizim Arabistan'da ve bu olay bitmiş. Acaba hani Katar'dan çok daha büyük bir hangiz akıyor mu buraya? 15 milyar dolar geldi bir gitti falan filan. Ben de bir gittim, bir karışık durumlar var bu işlerde. Niye efendime söyleyeyim işte Mursi'nin devrilmesine itiraz, Müslüman Kardeşler Örgütü, İhvan'a olan desteği bizimkilerin, onların bu konuyla ilgili papazlıkları, böyle değişik siyasi operasyonlarla böylesine devasa kasaya sahip olan Arabistan'da papaz olup bu paraları kaybetmek de hani insanın biraz içini acıtıyor ama acaba hani Katar'dan bunun karşılığını alıyor muyuz? Yani Cumhurbaşkanımız eski esnaftır. Hani alışverişi biliyor. Şimdi hakkında da konuşmak istemem. O yıllarca büyük bir bisküvi ağı dağıtımının büyük bir bölge temsilcisiydi. Onun kadar bu kasa işlerine hakim olamayabiliriz ama Arabistan gibi bir böyle güzel iş yaptığımız bir ülkeyle papaz olmak ne kadar karlı onu da bilemeyeceğiz işte. Dünyanın en pahalı internetini, en pahalı yakıtını, en pahalı hizmetlerini almamızın nedeni bu tür karışık ilişkilerden elimizde patlama operasyonları mı onu da bilmiyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanlığı'na Abdurrahman Haçkalı seçildi. Yani bir Audi A8, bir özel kalem müdürü daha gidecek, bir sekreter. Yine dayıya bizim kesemizden servet akıtılacak. Bu ağır makamların ağır giderleri vardır. Bu ağır giderler de tabii ki bizim tarafımızdan karşılanacak ve çok da gerekli bir iş. Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanlığı. Hangi üretime karşılık hangi organizasyon bu? Ortada bir tane güzel kutsal kitap var ve bunun üzerinden bu büyük yapılanma ne kadar enteresan. Bir Diyanet İşleri Başkanı var, bir de Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanlığı ve bunun bir de özel kalem müdürü, sekreteryası ve memurları da olacak. Dinlerin avantasını yiyen tabakalar, kesimler, mevkiler, makamlar bu dinleri ilk çıktığında bu çekilen stresleri, sıkıntıları yaşayan peygamberler tarafından kaymağı yenmedi, zulmü yaşandı ama şimdi bak ondan 1000 yıl, 2000, 1500 yıl, 3000 yıl sonraki bu dinleri devam ettiren müdürlükler, özel kalemler, din işleri yüksek kurulları güzel kaymağını yiyorlar. Güzel katedraller, camiler, sinagoglar, büyük büyük yapılar, güzel makam odaları. Zavallıların bu işler ilk çıktığında deve sırtındaydı hepsi. Efendime söyleyeyim, kimi çarmıha gerildi, kimisi işte Tur-i Sina'yı geçerken işte nehirleri açtı, onu açtı, bunu açtı ama şöyle bir tane güzel deri koltukta bir mevki makam sahibi olamamışlardı. Bak bunlar bu işin kaymağını yiyen tayfa, güzel. KRT'nin bir tweet'i, inekler veterinerin kapısına
İbrahim yok. Birazdan gel.
İbrahim yoktu, İbrahim birazdan gelin. Ya inanmıyorsam yoktu hele buna. Ya yoktu, yok yok. İbrahim aşağıdadır.
Baba böyle iki tane inek gelmiş Kars'ta bir veterinere. Oradaki birileri de babacığım veteriner aşağıda aşağıda diyor. Oo, Bir Gün gazetesinin bir tweet var. Antalya'da kızına 6 yıl boyunca cinsel saldırıda bulunan ve dünyaya gelen iki bebeği öldüren Ekrem E isimli erkek yargılandığı 3. davada da ağırlaştırılmış müebbet boyu hapse mahkum oldu. Yani şunun detaylarını bile öğrenmek istemiyorum ama abicim şu tip bir hakimin karşısına geçse yani hiç affeder misin? Bütün herkesi kastetmiyorum ben. Saçını herkes boyayabilir ama ben erkekte saç boyası olmuyor diyorum. Yürümüyor. Yani ne diye uğraşıyorsun? Yani saçını boyamamalı. Bir erkek saçını boyamamalı. Hani bu çok böyle cinsiyet ayrımcılığına yönelecek bir tavır falan da değil. Hem saçını boyamış hem şöyle uzatmış. Bu arkadaşa gavat diyebiliriz değil mi? Bak. Hem kendi çoluğuna çocuğuna sulanan ve ondan çocuk yapan bu gavatın damatlar koğuşunda gerekli operasyona tabi tutulacağını düşünerek biraz rahatlamak istiyoruz. Saçlarını da boyatamaz herhalde. Crow bir tweet atmış. Hayatında hiç eskorta gitmeyen erkekler favlasın diye 71 yorum yapılmış, 56 retweet yapılmış, 1473 beğenisi var. Yıkılıyor ortalık. Bir gireceğiz ama isterseniz siz kendiniz bu hesaptan girin. Yorumlara bakın. Komik yorumlar var. Duvarın bir tweet'i var. Uzun zamandır bu videoyu arıyordum diyor. Kardeşimiz bak şu videoyu bir izleyelim.
Engebe olmadığı için sistem uyarılmıyor, uyarılmayınca gelişmiyor. Beyni zorlamazsanız küçülüyor. Mesela işte ileriki yaşlarda bunamayın falan diye millete bulmaca falan niye öneriyorlar? Beyni meşgul edelim ki bulmaca bu arada beyin küçülmesini engellemiyor, onu söyleyeyim. Sudoku dışında hiçbir bulmaca işe yaramıyor. Yeni dil öğrenmek, yeni enstrüman öğrenmek, yeni bir yere taşınmak beyni çok iyi geliştiriyor. Ya ortam değiştirmek. Bunların hepsi özetle ne gösteriyor? Bir müşkül ve çözülmesi gereken sorun varsa vücut ve beyin ayılıyor. Ama sorun yoksa, dert yoksa çürümeye başlıyor. Aynen mezardaki gibi. Konfor bizi çürütür.
Konfor çürütüyor. Çok enteresan bir tweet bu. İnsan yaşamını garanti altına aldıktan sonra yarınki öbür günkü 10 yıl sonra yiyeceği yemeğin parası bankada ve cebinde hazır duruyorsa insanın kendini survive etmesi, vücudunun dirençli olabilmesi galiba zorlaşıyor. Ama öyle kendini üçlü kanepeye atıp yayılırsan endişesiz bir vaziyette yarınki ekmeğin de garanti ise, çünkü beyin artık şeyi düşünmüyor. Yarın yani tok tok kalmam için çalışmam lazım, aslanın ağzından ekmeği almam lazım. Bu stres beyni ve vücudu dik ve dirençli tutuyor. Ama sen vitesi boşa alırsan, her şey dört dörtlük olsun isteyip böyle yayılırsan beynin de küçülüyor ve vücudun da ona göre artık direncini kaybediyor. Çünkü yarınki yemek için koşmaya ihtiyacın yok, ona ihtiyacın yok, bir enerji sarfına ihtiyacın yok. Vücudun organlarda yavaş yavaş tükeniyor. Galiba refah Refah tehlikeli bir şey olabilir. Refah tehlikeli ama asgari düzeyde de insanları tok bırakmakta fayda var. Sputnik Türkiye'nin bir tweet'i: Kırgızistan'da protestocular hükümet binasını ele geçirdi. Aa bak, bu tip görüntüler Türkiye'de çok hoş karşılanmayabilir. O olmaz, bu olmaz ama yani işler karışıyor. En son yapılan seçimlerde hile olduğunu düşünen halk sarayı basmış ya parlamentoyu. Abicim bu ay Sayıştay'ın raporlarının yayınlandığı ay, kutsal ay. Hırsızlıkta bugün Sayıştay raporunda şehir hastanesinde değeri 22 milyon lira olan Da Vinci robotunun kayıp olduğu açıklandı. Ekrem İmamoğlu'ndan Nagihan Alçı'ya bravo dedirten hareket. Ha, ben hep şeyi merak ediyordum. Ekrem İmamoğlu bu Fatih Sultan Mehmet tablosunu niye aldı? Hani nereden aklına geldi? Bunu merak ediyordum. Nagihan da bunu yazmış. Murat Ongun yardımcısı, Ekrem İmamoğlu'nun yardımcısı. Bir gün gelmiş Ekrem İmamoğlu'na demiş ki bak böyle bir tablo var satışta. Bunu duyar duymaz Ekrem Başkan hemen alın demiş. Ve alınmış. Bak bu açılışta fazla detaylarına hakim değildim. Osmanlı aileleri gelmişler. Kenize Murat gelmiş. Diğer son hanedanın ailelerinden efratlar gelmiş, çoluk çocuklar gelmiş. Ve bugün tabii acı bir günümüz. Gölet Gönüllüleri hesabının bir tweet'i. İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin ilk kadın öğretim üyesi Profesör Doktor Bahriye Üçok 6 Ekim 1990 günü katledildi. Ben hatırlıyorum ya, acayip bir gün. Ve bütün Turan Dursunlar, Bahriye Üçoklar, Tütengiller arka arkaya böyle Atatürkçü öğretim üyeleri, teorisyenler arka arkaya öldürüldü. Ve ondan sonraki gelişmelere bakınca insan çözülüyor. Bunlar öldürüldükten sonra yani Atatürkçü, ilerici, çağdaş öğretim üyeleri, aydınlar öldürüldükten sonra Türkiye'deki gelişim sürecine bakınca her şey o kadar net gözüküyor ki sır diye bir şey yok zaten. Her şey açık. Bomba bir hikaye, bomba bir hikaye. İstanbul adının nereden geldiğini biliyor muyuz ve ne zaman İstanbul dendi? Bir bakalım.
Yani dünya İstanbul ne zaman dedi?
Aa bir dakika şeyde bu...
Dur, seni müşküle sokmayayım ben.
Buyurun.
İstanbul adından evvel İstanbul'un adı Der Saadet. Yani daha Konstantiniye denilebilir, Konstantinopolis denilebilir, Bizans denilebilir vesaire ama bizimkiler ne diyorlar? Der Saadet. Saadet kapısı, öyle öyle güzel bir yer. İstanbul adını koyan Gazi, Maraşal, Başkumandan Mustafa Kemal Atatürk. Ne zaman koydu, nasıl koydu? Bütün dünya uluslararası posta idaresi var. 28 Evet, 28 Mart 1928 Mart 1930'da.
28'de, 1928, 28'de galiba. Tabii. Mektubu geri gönderiyor. Tabii.
Ondan evvel dedi ki bütün uluslararası dünya posta birliğine, posta, telgraf, telefon birliğine.
Dedi ki İstanbul şeyin adı işte siz Konstantinopolis diyorsunuz, Bizans diyorsunuz, bizimkiler Dersaadet diyorlar vesaire. Ama 28 Mart 1930'a kadar tamam. Ama 28 Mart 1930'dan itibaren İstanbul'a İstanbul denmeyen bütün mektupları iade ediyorum dedi. Gönderdiler, hepsini iade etti. Ondan sonra İstanbul olmaya başladı. O yüzden yani İstanbul'un adı Büyük Atatürk'tür.
Evet.
Yani İstanbul demek ki İstanbul'un işgalinden kurtaran da
İlhan Bey, sizi alkışlıyorum ben. Sizi alkışlıyorum. Size helal olsun.
efendim.
Alkışlıyorum sizi.
Evet. Bu enteresan. Demek ki ben de çok emin değildim ve böyle insan içinde yaşadığı hikayeyi böyle çok net olarak bilmez. Bilen vardır, bilmeyen vardır. Ben çünkü entelektüel bir adam olmadığım için ben bilmiyordum. Burada hikayenin taşları bende yerine oturdu. Sayıştay denetimine takılan RTÜK'ün kamuoyuna büyük zarar verdiği ortaya çıktı. Bir bakalım, bir bakalım. Astığım astık, kestiğim kesik diyen RTÜK üyeleri neler çevirmiş? Nasıl lavantalar indirmişler bir görelim. Sayıştay Radyo ve Televizyon Üst Kurulu üyelerinin yasal engellere ve AYM kararlarına karşın kendi aralarında belirledikleri maaş ve yurt dışı gündelikleriyle bir yılda 453.963 liralık kamu zararına yol açtıklarını tespit ediyor. Sayıştay. Bir şey söyleyeceğim. Türkiye'de şu anda önünde saygıyla eğileceğim, hakikaten minnet duyacağımız böyle çok önemli, çok önemli bir kurum. Sayıştay, Yargıtay ve Anayasa Mahkemesi. Şu anda onlarsız var ya bir adım atamayız. Böyle hakikaten nefes alamayız. Diken'in bir tweet'i yine. Diken'de Aydil Durgun'un haberi. Gucci'nin erkek elbisesi karşısında erkekler neden dehşete kapıldı? Şimdi şöyle bir Gucci'nin şöyle erkeklere uygun gördüğü bir kostüm var. Bu kostüm bayağı bir tartışıldı. Erkek etek giyer mi giymez mi? Ya senin padişahların, sultanların giymiş. Kostüm o da etek ya, bildiğin etek. Maxi etekler giyiyorlardı. Onun biraz daha kısasını Gucci tasarlamış yapmış. Şimdi burada problem çıkarıyor. Erkek etek giyer mi giymez mi? Direp Güner'in bir tweet'i var. Kanada, Ermenistan, Azerbaycan çatışmasında topa Türkiye üzerinden girdi. Dışişleri Bakanı Azerbaycan'ın Türkiye'den alarak Karabağ'da kullandığı iddia edilen dronların Kanada yapımı donanımının Türkiye'de. Jülide Ataman'dan çok ilginç bir tweet. Cahil vatan sevmesin, zarar veriyor çünkü. Yine Bir Gün Gazetesi'nin Sayıştay raporları ortaya çıkardı ki turistler Sağlık Bakanlığı'na 51 milyon lira borç bırakmış.
Ne yapmışlar abi? Bunlar Türkiye'ye geliyor turistler. Tedavilerini oluyorlar. O oluyor, bu oluyor, şu oluyor. Sonra vın kaçıyorlar. Bunun yani bu hastanelere girerken kredi kartlarının, onların bunların örneklerinin alınması lazım. Sağlık sigortalarının, poliçelerinin çok iyi incelenmesi lazım falan filan. Türkiye'de turiste muhtaç olduğu için aman boş ver diyor, gelsin ne yaparsa yapsın. Gelip abi herif 10 dolar 20 euro bırakıyor. 100 euro 200 dolarlık tedavi masrafını hazineye gömüp kaçıyor. Hazineye kaçıyordur, biz ödüyoruz da. Bunların burada bedava tedavi olmasından avanta sağlayan yine liyakatsiz bir grup vardır. Bunlar biliyor devleti zarara uğrattıklarını fakat öylesine ballı bir operasyon ki kaydı kuydu olmayacak bir şey. Hasta nerede? Yurt dışına gitti. Bak bak bak. Bence burada turistlerden ziyade o çakal tayfası Indira Gandhi yapıyor. Şimdi ne oluyor ama hesap şeyde kanun kitaba da uygun olarak iş oluyor. Turistler gitti. Bulun alın. Abi dünden beri bu hikaye ortalığı kasıp kavuruyor.
Kayboluyor bunlar. Utanmazlar. Işıklarda siz... Tiplere bak şunlara. Dilenmeyle beraber kayboluyor bunlar. Utanmazlar. Işıklarda siz dileniyordunuz az önce. Bir de gittikleri arabalara bak. Köpek bile sizi havlıyor be. Yok size. Püh püh.
Abi bu abimiz niye celallenmiş biliyor musunuz? Bunlar sokakta kağıt mendil satan filan böyle dilenen çocuklar falan. Sonra aynı çocukların şu araba içerisinde doluşup aileleriyle birlikte iş yerlerinden ayrılışlarını gören bir motorcu deliye dönmüş ve isyan ediyor ve bunu da çekmiş. <laughs> Bir ABD'li YouTuber var. Bir tane oy verene çıplak fotoğraf vaadini seslendirmiş. Bir bakayım dedim ya, şu kız kimdir yani, çıplak vücudunu ne kadar değerli kılıyor bir görelim deyip bir daldım. Tene Mongio. Böyle Instagram sayfasına bir daldık. Çıplak fotoğrafını gönderirim diyor bir tane oy verene. Neler var? 5.4 milyon takipçisi var. Vay vay vay. Bakalım abi. Çıplak vücudunu gönderecekmiş şu hatun. Yani hani insanlar için çok özel bir durum mu? Bak bir denli bir paylaşım da. Zaten yeterince Instagram'da paylaşmışsın ama daha mı çıplağını göndereceksin? Sen oy veren. Allah Allah. Allah Allah. Hayırlısı bakalım işte. Alıcısı varsa bakılır.
Neden sevgilim yok biliyor musunuz? Çünkü bir şey yaşayacaksam en mükemmelini yaşamalıyım. Çünkü eğer mükemmel olmazsa onu yaşayamam. Kusura bakmayın. Teşekkürler. <laughs>
Abi TikTok öyle bir ortam ki.